İlk kelimeyi söyle bakalım. Günün kelimesini söyle abi. Beş harfli olsun. Şimdi melek yazdın ya. Enter'ı koydum bak. Hiçbir harf yok, tamam mı? Herhangi bir ipucu bulamadık. Şimdi sen melek diyerek iki tane E kullandın. İki tane E kullanınca burada E'nin olmadığını zaten biliyoruz. Burada E yerine farklı bir harf kullansaydık. Mesela İ, Me- Melik ya da Kelam. Böyle tüm harfler farklı olsaydı. Burada A olsaydı mesela A'nın da olup olmadığını öğrenmiş olabilecektik. Ama şimdi biz bir tane kutuyu boşa kullandık. Toplam altı satır hakkımız var zaten. Olabildiğince mantıklı kullanmamız lazım. O yüzden daha başka kelimeler. Şimdi içinde M, E, L ve K harfleri olmayan, hepsi birbirinden farklı. Aynen. Sabri ama özel isim kabul etmeyebilir. Özel isim olmayacak abi. Sözlükteki kelimelerden. Sabır olabilir mesela. Sabri'den geliyor aklıma. S var ve doğru yerde. Çok iyi. Nizam. N de var. Sorun. Sorun abi. Yes sir. Sorun abi. Parlak zeka.